Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Granny Multiplayer oynuyoruz. Granny Multiplayer'de online oynayabiliyoruz. Yani arkadaşlarımızla girebiliyoruz. Çok eğlenceli, keyifli bir video oldu. Yanımda kardeşim Çağrı var. Çağrı ile beraber bugün Granny Multiplayer oynayacağız. Çağrı'cığım hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş buldum abi, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Valla ben de bilgisayarın oynasam çok iyi olacaktım abi ama elime yine bir eski model bir tablet vermişsin yani. Bununla ne yapacağım ben, gözünü seveyim.
Çok üzücü Çağrı, videolarımız çok izlenirse, bu videoya iki bin like beğeni gelirse, herkes video arkadaşlarına paylaşsa ve videolarımız çok izlenirse siz değerli izleyicilerimiz, ben de Çağrı'ya güzel bir bilgisayar alırım, değil mi Çağrı'cığım?
Valla inşallah alırsın abi.
Hız kesmeden videomuza giriş yapalım. Şu an Çağrı ile beraber aynı odadayız. Ya hak diyelim, start game ve oyuna başladık. Arkadaşlar Granny Multiplayer'deyiz. Granny Multiplayer oynuyoruz.
<laughs>
Ne gülüyorsun?
Ya acemi ya abi, Granny Multiplayer ne ya?
Day birdeyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar yani görüyorsunuz. <laughs>
Ne gülüyorsun Çağrı?
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. Bugün abimle beraber Granny oynayacağız.
Önümden önüme girmiş. Bir an tırstım.
<laughs>
Çağrı arkana bak.
Neredesin?
Buradan gel. Gel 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 gel.
Ay abi, abi bu kutu ne ya?
Şimdi şu malzemeleri artık hızlı bir şekilde bulup gitmemiz gerekiyor. Tamam mı Çağrı? Her yere bakacağız.
Abi hangi malzemeler? Hangi malzemeler? Hangi malzemeler?
Valla bakacağız. Bu şu an neyi buldum biliyor musun? Remote kontrolü buldum. Gel.
O ne abi?
Gel gel gel, beni takip et.
Geldim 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 peşindeyim peşindeyim peşindeyim.
Akü aşağıda, akü buldu. Arabayla gidebiliriz aslında, dur. Şurayı açalım.
Arabayla mı gitsek ya bilemedim. Aç bakayım orayı.
Aa, tamam, sprey buldum.
Oo mis.
Tamam, sprey bende Çağrı. Granny gelince rahatız artık.
Opsiyonel mi yoksa gerçekten mi rahatsız abi?
Aa, Granny şu an...
Oo!
Gel gel, karpuzu buldum. Gel beni takip et.
Abi.
Gel gel, Granny gözükme. Gel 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 Granny sen.
Aa, böyle. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Dön, koş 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 koş.
Bana sıkıştım. Çok kötü yere sıkıştım.
Oradan aşağı in. Saklandın, dur ben ses yapayım.
Oradan aşağı, buradan.
Dur, Granny bana geliyor. Granny bana geliyor, tamam. Granny şu an bana geliyor. Çağrı pencereden gel, tamam.
Ben pencereye geliyorum abi, pencereye geliyorum. Ya abi ya abi bu ne ya? Daha başlamadan hemen Granny geliyor ya. Abi bu pencerenin orada Granny duruyor ama ya.
Ses yap, geri dön. Ses yap, geri dön. Ge- arka taraftan gel, tamam mı?
Ben yukarı çıktım, yukarı katta saklanacağım.
Tamam, ben şimdi Master Key, aa, anahtarı buldum. Bu benim işime yaramaz. Kapı anahtarı buldum ama olabilir. Kapıyla da gidebiliriz belki, tamam mı? Aha, Granny geliyor, tamam.
Tamam ben abi aşağıda yattım.
Tamam dur, gelme gelme gelme, Granny geliyor.
Tamam tamam tamam. Tamam ben yattım vallahi yattım, bekliyorum.
Granny dışarı geldi. Sen neredesin şu an?
Vallahi yukarı katta böyle bir koltuk mu yatak mı benzer bir şeyin altına kaçtım, bekliyorum abi.
Ya sen tatile gelmişsin Çağrı'cığım. Yani şu an biz Granny <laughs> oyunundayız.
<laughs> Sen kendin yap yani, sıkıntı yok.
Sen ne yapıyorsun? Bakın bana, neredesin?
Ben biraz böyle kendimi bekleyeyim. Oh ciddi mis.
Nerede bekliyorsun?
<laughs> Gel gel gördüm seni, gel dur.
Granny benim peşimde, fark ettin mi? Granny geliyor. Çıkma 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 çıkma.
Ya ya. Ne yeni söylüyorsun ya?
Yakalandın mı?
He ya.
<laughs> Allah Allah ne?
<laughs>
Uy, geliyor geliyor Çağrı.
Sana geldi, sana geldi.
Şu, şunu al. Tam virenci de buldum ben. Akü virenci falan buldum. Araba malzemelerini arıyorum ha.
Granny arkamda geliyor.
Hmm, abi araba malzemeleri neler lazım ki? Bakayım. Aa vallahi koşuyor. İn oradan in aşağı.
Geliyor geliyor geliyor.
Abi çok, çok sen hiç ses yapmıyorsun ha sanki değil mi?
Beni görmesin diye hep sürekli kaçıyorum biliyor musun Çağrı şu an? Ben neler çektim neler.
Ha, vallahi şu an merdivenden aşağı geliyor Granny abi, merdivenden aşağı geldi.
Aha gidiyor. Kış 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 kış.
Merdivenden aşağı geldi Granny sağdaki odaya.
Cü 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 cü. Aa yakalayacak az kala.
Aa, kız yakalar seni az kalsın.
Aa sen uyanamıyor musun Çağrı oyundan?
Abi koş koş koş. Ya yok ya abi senin yüzünden öldük boş yere ya.
Oo büyük nenenin ne biçim sesi vardı arkadaş.
O neydi?
Hayır Çağrı ben de yakalandım.
O ses neydi abi? Oho arkadaşlar ya, bin like gelirse arkadaşlar bundan sonra diğer videoda beni göreceksiniz.
Aynen.
Biliyorsunuz arkadaşlar artık bir kamera.
Çağrı'nın olması için bol bol beğeni ve yorum olsun değil mi Çağrı?
Evet arkadaşlar bol bol beğeniyorum. Bin beğeniden yani bin beğeni geçersek bir sonraki videoda benim de kameramı göreceksiniz inşallah. Abim de bana bir kamera alırsa. Kamera
Vallahi. <laughs> Videolarımı çok izlenirse Çağrı'ya neler alacağım neler, ama çok izlenmesi lazım.
<laughs>
Herkes arkadaşlarına bu video paylaşması lazım değil mi Çağrı?
Evet abi ya tabletten oynuyorum, bu nedir ya, bilgisayarda keyif yapıyorsun vallahi.
<laughs> Tamam hadi gel gel, büyük nene geliyor. Bak büyük nene.
<laughs> Geliyorum.
Evin sultanı, padişahı, kral kızı kral.
Bu kim?
Bu gel gel diğer malzemelere bakalım.
Burada bir şey yok.
Büyük nene uyanmadan. Aşağıda Granny geliyor.
Geldim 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 geldim.
Gel beni takip et. Sen sürekli beni takip et çünkü Granny çok hızlı geliyor.
Geldim geldim. Arkandayım valla. Valla arkandayım.
Tamam devam edelim.
Gelin gelin gelin. Abi büyük nene niye öyle yerde gidiyor?
Ted'in yanına bakalım. Aha vinç handle buldum. Gel dışarıya çıkacağız buradan. Burada bir şeyler var mı?
Tamam geldim. Abi kutular ses yaptı, koş.
Burada bir şey yok. Koş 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 koş.
Kutular ses yaptı.
Gözükmememiz lazım. O bizi görürse kaçamayız, gel.
Vallahi öyle.
Şimdi buradan çağrı dışarıya çıkacağız, tamam mı?
Hop tamam. Nasıl çıkıyoruz abi? Geliyorum vallahi ben senin peşindeyim artık var ya, sana emanet beni.
Gel beni takip ediyorum. Sen ne güzel geliyorsun var ya. <laughs> Gel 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 gel.
<laughs> Hadi gidelim bakalım.
Bak burada karpuz var, gördün.
Oo vallahi. Bu karpuz, o karpuzu bir, bir, bir parça yiyek mi ya? Dur şuradan ben bir parça alayım ya.
Tadına bak sen, ye bakayım. Tadı nasıl? Ye ye sen kendine ye.
Eyvallah ben, ben bir tadına.
Çağrı orada tadına bakıyor arkadaşlar. Karpuz ye. Afiyet olsun, bal şeker inşallah.
Eyvallah eyvallah vallahi sağ olasın. Çok güzelmiş ya.
Çağrı burada.
<laughs>
Oo Engine parti buldum. Araba malzemeleri neredeyse topladık ha, biliyor musun?
Vallahi hepsini topladın ha. Aldın mı bunu? Ha sen aldın tamam.
Tamam. Gel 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 gel.
Tamam gidiyoruz. Vallahi ben senin peşinden geliyorum abi. Ben senin artık
Hatta bunu al gel. Sen bunu al gel. Al gel.
gel aldım. Bu ne abi, bu motor parçası mı?
Gel ben de akü alayım, sen de gel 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 gel. Arabayla gideceğiz, hızlı bir şekilde gidelim maksat.
Tamam geldim geldim. Tamam, tamam geliyorum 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 geliyorum. Ama sen çok hızlı gidiyorsun ya.
Da ben etrafa bakıyorum ya Granny var mı yok mu diye. Çağrı gel şuraya aç.
He.
<gasps> Ses yaptım. Onu buraya bırak, onu bırak, ortaya bırak.
Geldim geldim.
Tamam gel gel, Granny geliyor.
Tamam bıraktım. Ya Allah Granny geliyor.
Koş koş koş. Sağdan çık, sağdan çık, sağdan çık, sağdan çık, sağdan sağdan sağdan.
Abi çok yanlış yerden çıkmıyor muyuz? Geldim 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 geldim.
Gel gel dışarıya gideceğiz. Şimdi bir taktik yapacağım, tamam mı?
Tamam. Tamam tamam geldim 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 geldim.
O taktikte dışarıya çekeceğim Granny'i.
Tamam çok güzel olur o zaman vallahi.
Şimdi ya hak diyelim. Tekrar aynı yere, tekrar aynı yere. Gel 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 gel.
Ne yapıyorsun? Tamam tekrar geldim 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 geldim. Biz böyle ses yapmıyor muyuz ama Granny?
Yo Granny şimdi dışarıya gidiyor.
<laughs> Granny sesimizi almıyorum ben.
Çağrı o bizi görmüyor. Gel gel sen beni takip et, ben biliyorum olayı.
Tamam.
Biz acaba örümcek anahtarı nerede bulduk?
Ben geldim.
Büyük örümcek ya.
Orası nerede abi?
Biz küçük örümcek var diye onun anahtarını buldum mu nereye bıraktım acaba? Aha gel gel yukarı gel yukarı yukarı.
Abi ses yaptın ya.
Yukarı gel yukarı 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 koş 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 koş.
Geldim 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 koştum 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 koştum.
Şuraya aç aç aç. İnşallah buraya çıkmışım. İlk videoda buraya çıktık mı Çağrı? Aha gel açmışım tamam.
Vallahi abi hiç hatırlamıyorum.
Şimdi bir taktik yapacağız tamam mı?
Abi Granny yakında ha.
Sen gel sen örümceğe sen örümceği oyalayacaksın tamam, ben oradan malzemeyi alacağım. üç, iki, bir.
Örümceği nasıl oyalıyorum? Örümceği nasıl oyalıyorum?
Git git git. Git ortaya git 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 git. Örümcek çıksın. Çık çık çık. Gel gel biraz öne gel. Örümcek seni görecek. Koş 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 koş.
Aa geldi geldi geldi.
<laughs>
Ya abi bu nedir?
Çağrı ne oldu sana? <laughs>
<laughs> Yem atıyor beni hiçbir. <laughs> Vallahi billahi hiçbir yem atmıyor ya beni.
Ana ne oldu sana orada? Çağrı Granny geldi.
Ya bu örümcek gelir ya.
Oy.
Aa, vallahi geliyor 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 geliyor. Hiç yakalandı Granny.
Yo, git kuşun yanına gideceğim.
Kurt avur.
<laughs> Ulan sen orada nasıl yakalandın öyle?
<laughs> Ya yok ya arkadaşlar yem attı bu beni hep ya.
Ama seni yem yapmadım. Ben senin iyiliğini düşündüm Çağrı'cığım.
Ya. Ya hadi oradan abi ya.
Ben hep senin iyiliğini düşünüyorum biliyorsun. Kuş cücü cücü cücü. Kuşun yanında ne var? Aha kanalizasyon anahtarı var.
Arkadaşlar bir sonraki videoda abim yem olsun diyenler videoyu beğenebilir mi? Gerçekten bir sonraki videoda abim yem olsun diyenler bir videoyu beğensin.
Ne olsun ne olsun?
Bir dahaki örümceğe sen yem olacaksın. <laughs>
Ben mi yem olacağım örümceğe?
Ama vallahi sıradaki sensin, eğer bin beğeni gelirse tabii. Bin beğeni gelirse bir dahaki videoda örümceğe sen gideceksin.
Çok çok beklersin. Çok beklersin.
Vallahi ya. Arkadaşlar bin beğeni atarsa abi.
Aa, büyük nene yakalandım Çağrı ya.
Aa gitti. <laughs> Arkadaşlar nasıl yakalandı ama.
<laughs> Olsun sıkıntı yok.
<laughs> Evet tamam o zaman.
Üçüncü gündeyiz halen.
Abi gün üç oldu bak. Gün üç oldu abi, artık yavaştan bir toparlanmamız lazım yani.
Daha üçüncü gündeyiz. Aynen biz var ya büyük nenede anahtar alalım, kanalizasyona girelim Çağrı seninle beraber.
Hani biz arabayla gitmiyor muyduk abi?
Da kanalizasyonda bakalım malzeme var mı yok mu, ona göre diğer malzemeleri de bulmamız lazım da.
Tamam.
Ondan dolayı şimdi.
Vallahi ben bu oyunda çok yabancıyım, ondan dolayı yapacak bir şey yok.
Sen neredesin? Sen neredesin?
Abi burada ne var?
Tamam gel.
Bu ne? Spider Key.
Anahtar al gel.
Sen mi alıyorsun?
Anahtar al gel.
A, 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 al, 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 aldım.
Tamam aldın mı? Gel aşağı doğru.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Gel tuzak var, tuzağa yakalanmadan gel.
Abi tuzak kurmuş bak, tuzağa dikkat et.
Tamam sen de dikkat et gel.
Abi Granny geliyor.
Gel gel gel, kanalizasyon kapağını aç, kanalizasyon kapağını aç.
Geldim, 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 geldim.
Ka içine gir. Aç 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 içine gir. Gir gir gir. Ulan ben ortada kaldım.
Geldim.
Çağrı çık. <laughs> Çağrı çık çık çık, kafanı kafan bırakmıyor.
<laughs>
Senin senin kafan yüzünden gidemedim.
Yakalandın mı? <laughs>
Bakayım sen neredesin?
Yakalandın mı sen?
Hep senin kafan yüzünden var ya, sen neredesin göremedim.
<laughs>
Granny.
Ben ne yapayım?
Dışarı çık, dışarı çık.
Aşağı mı attın? Ne yapayım? Nasıl gideceğim ben dışarı?
Aşağı in de aşağı in. Aşağı in, solda solda bir yol var, oradan gireceksin.
Tamam aşağı in.
Bakın ben senin sesini duydum. Sen burada bir yerdesin.
Tamam.
Dur seni göreceğim şimdi. Tamam Granny solunda git bari Granny'e yakalan, ben de oyuna gireyim. Kaçıncı güne geldik acaba?
Ya o arkadaşlar.
Sen malzemeleri nasıl alacaksın o zaman? Aa Granny gitti.
Ya arkadaşlar.
Çok güzel. Ben söylemeden yakalandı arkadaşlar.
Vallahi billahi ya.
Şimdi bakalım kaçıncı güne geldik bu arada. Dördüncü gündeyiz. Tamam, daha rahatız, no problem. Daha günümüz var.
Abi gün dört ya.
Fazla günümüz de var. Olabilir bazen böyle şeyler. Devam edelim.
Kaç gün fazlamız var abi?
Şimdi hemen kanalizasyona koşacaksın. Aşağıdaki yere hatırlıyorsun değil mi? Bir günümüz daha var.
Ee, yani kısmen.
Tamam, aşağıdaki o kanalizasyona git hemen. Gel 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 gel.
Tamam ben oraya gidiyorum direkt.
Beni gördün mü? Mutfağın oradan döndüm ben.
Hayır.
Aşağı gel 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 gel.
Abi keşke ses de yapmasaydın çok güzel olurdu biliyor musun yeni?
Tamam, ben kanalizasyona girdim. Sen geldin.
Geliyorum geliyorum ben de kanalizasyona geldim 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 atladım kanalizasyondayım abi. Oh be vallahi bu neydi ya sabahtandır ya.
Arkana bak.
Heh.
<laughs>
Oy ne yapıyorsun?
Tamam gel aşağı, hadi gel aşağı.
<laughs> Ben aşağı mı atlıyoruz tamam. Abi ayağımı kırdım herhalde. Oy.
Yo yo gel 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 şimdi.
Tamam.
Oo, burada da bir malzeme varmış.
Geldim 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 geldim.
Dur bunu da aşağı bırakayım.
Tamam.
Tamam çık gel. Şimdi sandıklara gideceğiz.
Geldim. Tamam geliyorum sandıklara.
Büyük örümcek.
Abi o ne?
Gel gel sen beni takip et. Sen beni takip et gel.
Geliyorum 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 geliyorum.
Asansöre gel gel asansöre.
Geldim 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 geldim. Uh! Tamam oh. Vallahi ya.
Yukarıya doğru çıkalım, sandıklara geldik tamam mı?
Bu neydi ya? Abi cevap veriyorum üç numara.
Çağrı birini seç aç.
üç numara. <laughs>
Aç bakayım hangisi doğru.
Korkuyorum ama.
Oo, helal olsun, doğru olan açtı Çağrı.
Aa, ben tek attım vallahi.
Gel gel gel, diğerini açma gel.
<laughs> Yeni açsam ne oluyor?
Helal olsun, vallahi tek attı. Diğerini açsaydım bir günümüz gidecekti yine.
Yeni açsam ne oluyor?
En başta dönecekti.
Ya he, senin yüzünden ya.
Örümcek bizi görebilir Çağrı.
Abi ne yapıyoruz? Direkt karşıya mı koşuyoruz?
Gel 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 gel, sağa gel sağa gel.
Geldim geldim. Oy abi çok tehlikeli yerlerdeyiz.
Dur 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 dur, örümcek gitsin.
O, abi örümcek geldi. Vallahi örümcek geldi. Bu kim abi bu örümcek?
Şimdi sen beni takip et. Bu Granny'nin kuzeni.
Granny'nin kuzeni mi?
Ya annesi ya kızı oluyor. Ruhu canlanıyor Slendrina'nın, tamam mı? Onun ruhuna giriyor.
He, he, öyle diyor, öyle diyorsun.
Öyle bir olay var yani, gel.
Bu bizi görmedi.
Gel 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 gel.
Aa, senin yüzünden, senin yüzünden ya. Oy. Vallahi ucuz kurtardık abi. Vallahi ucuz kurtardık.
Gel bak burada kim var.
Bu kim? Ben gidiyorum. Sen git. Sen at, abi aşağı insene bakayım ne oluyor. <laughs>
<laughs> Bak beni böyle yakalayamıyor. <laughs>
Bir aşağı da itemiyor muyum sen aşağıya?
Yo git git, bir şey yapmıyor.
<laughs>
Bak git, bir şey yapmıyor.
Vallahi yok. Vallahi o bir kere olurdu.
Git ola, bir şey yapmıyor. Git.
Bir, vallahi o bir kere olurdu.
Git git git. Bir git bakayım.
Ya bir kere olurdu. Bir kere önce.
Git. La bir git beni dinle.
Ya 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 ben niye aşağı gittin ya? Ben orada durmuştum ya. Arkadaşlar aşağı etti beni ya.
<laughs>
<laughs> Ya.
Çağrı dur, sen intikamını alacağım Çağrı.
<laughs> Nasıl alacaksın?
Bayıza.
Aha, arabanın orada gidiyor, kapıyı açtı, izliyorum seni.
Görüm dur.
Aha. Granny geliyor. Granny geldi. Granny geldi. Granny geldi. Granny geldi. Yakaladı o. Ya.
Açamadı.
Aa, nasıl olmadı?
Ya.
Olmadı. Nasıl oldu bu Çağrı?
<laughs>
Tuzak kurayım derken ben yakalandım.
Ya. Ya bu nasıl bir tuzak kurmadır abi ya.
Ya ben senin iyiliğini düşünüyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Ya ben nasıl abi aha son gün abi son gün.
Vallahi son güne geldik şu an. Daha dikkatli olmamız lazım. Bu sefer yakalanırsak nane yedik Çağrı. Arabayın tüm malzemelerini toplamışım ben.
Vallahi bu sefer yakalanırsan geçmiş olsun.
Şimdi bizim her yeri didik didik bakmamız lazım, tamam mı?
Ne malzememiz eksik abi?
Dur, hepsini bulacağız şimdi. Gel sen beni takip et, sen neredesin bakayım. Seni önce bulayım ben.
Ya biz en son yine geldim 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 yanındayım geldim.
Tam buradasın, gel. Aa, buralara bakalım. Buralarda bir şey var mı yok mu ona göre. Tamam gel. Mutfağa inelim. Gel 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 gel.
Yok abi hiçbir şey yok gel tamam geldim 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 geldim.
Aşağı inelim.
Ne eksik ki şu an?
Gel gel gel, ben bulacağım. Hepsini ayarlayacağım. Sen gel.
Geldim. Abi bir ses geliyor ama sanki Granny mi geliyor ne diyorsun?
Buralarda bir şey var mı?
Granny geldi.
Ne?
Granny geldi. Granny geldi koş.
Sen ki sen, sonra oyala, ben bakıyorum. Sonra oyala. O beni görmüyor. O sen peşinde şu an.
Ya ben... <laughs> Ya ikimiz de aynı yere gidiyoruz nasıl olacak o iş?
Sonra oyala. Sonra... Aa, karkeyi buldum Çağrı, dur, karkeyi buldum.
Tamam ben dolaba girdim ben.
Tam dolaba girsen. Nerede, hangi dolapta?
<laughs>
<laughs>
Vallahi ben bir dolaba girdim korkudan.
Daha sen dışarı çık.
<laughs> Abi Granny peşinden geliyor, peşinden geliyor. <laughs> Vallahi Granny peşinden geliyor.
<laughs> Tamam dur, sen şey yap, ne yap biliyor musun?
E, ne yapayım abi?
Sen bir dışarı çık, ben geliyorum. Ben şimdi var ya, şimdi var ya, sen sen intikamını Granny'den alacağım.
Dışarı mı çıkayım? Tamam dışarı çıkıyorum. Ya abi yap. Ya. Ya abi ya. Ya nasıl dışarı gitmiş Granny?
Yakalandın.
Yakalandım ya, çıktım gibi beni gördü ya.
Ciddi mi?
Vallahi çıktım gibi beni gördü ya.
Demek öyle. Çağrı izle, ben neler yapacağım şimdi Granny'e. İzle. Seni nasıl yakalayabilir?
Ben dedim Granny gitti ya.
Seni nasıl yakalayabilir? O seni nasıl yakalayabilir?
Vallahi sen de Granny'e yakalansan hiç iyi olmaz yani ben sana söyleyeyim.
Son günümüz yok, ben bitireceğim.
<laughs>
Ben bitirmeden asla. Dur, Granny görmem lazım.
İnşallah. Granny yukarıya çıktı abi.
Granny gelsin bir dakika. Dur, görmem lazım.
Şu orta bir şeyden yukarı çıktı geliyor.
Granny gel. Dur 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 dur. Aa, basmıyor basmıyor, bir dakika. Oy Çağrı, Granny mefta.
Mermi almadı. Ha, mermi almadı. Tamam.
Ben ne dedim sana?
Ya bunu niye bir o- iki üç dakika önceden yapmadın ki ya?
Dur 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 çıksın. Sen keşke yakalanmasaydın ya. Şimdi ne güzel ne güzel beraber oynuyorduk.
Vallahi çok kötü oldu bu ya.
Şimdi buna da bir kere basalım. Aa, olmadı, dur. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şunu al. Şu tornavidayı düşürmem lazım Çağrı.
Ne yapıyorsun abi? Ya oho ha, vallahi vurdu.
Araba malzemelerini toplamışım ya, bari arabayla kaçabilirim. Son günden kaçabilir miyim sence, ne düşünüyorsun?
Vallahi abi şu an pek olası gözükmüyor ama yine bol şanslar dilerim.
Niye?
<laughs> Yani ben yarışmadan ayrıldım.
<laughs> Evala Çağrı, elvada.
<laughs> Bunlar yarışmacı arkadaşlara bol şanslar.
<laughs> Çağrı, yarışma.
<laughs> Bana bol başarılar.
Başarılar. <laughs> Aa, makası buldun. Biz diğer sarı anahtarı bulmuş muyduk peki? Kanalizasyon anahtarını.
Valla sen bu silah aldığın yerde, silah aldığın yerde bir tane anahtar düşürdün ama nereden düşürdün bilmiyorum abi.
Emin misin?
Vallahi silah aldığın yerde bir tane sarı anahtar bıraktım. Nasıl bir anahtar bilmiyorum ama.
Sanki bulmuştum değil mi ben onu?
Vallahi bulmuşsun sanki. Vallahi ben de hatırlamıyorum abi. Yani bana güvenme yani ondan dolayı diyorum.
Aa buldum tamam. Ana kanalizasyondan gidebiliriz. Aa, çubuğu da bulsam Çağrı tamamdır bu iş. Sen bana onun yerini söylesene.
Gördüm gördüm merdivenden aşağıdan.
Granny uyanmış mı?
Granny mi? Granny vallahi şu an hiçbir yerde yok. Sadece şu örümcek var etrafta dolaşıyor. Granny halen yatıyor abi.
Şurada krank alalım, kanalizasyona inelim.
Oh yapıyor vallahi kendine.
Çağrı sanırım kanalizasyondan kaçabileceğim. Öyle gözüküyor biliyor musun?
Ee, inşallah kaçarsın abi inşallah dualarım seninle.
Keşke yakalanmasaydın ya.
Vallahi ben çıktım tamam mı? Çıktığım gibi Granny kapıda beni bekliyormuş abi.
Hmm, ben zannettim şeydir, dışarıda değildi ya. Yine ben seni yem ettim değil mi?
Yok yok ben. Valla beni yine bir nevi ne, yem ettin yani. Arkadaş dediğim gibi bin beğeni de <laughs> bir dahaki sefere ben abimi yem ediyorum.
Şimdi benim taktik yapmam lazım.
<laughs> Abim kaç eldir bizi yem etti.
Şurayı açayım Çağrı.
Seni arıyorum ben hadi bakayım ne dersin.
Ben kanalizasyondayım şu an.
Valla bir şeyler açıyorsun.
Kanalizasyona girdim. Çekici bulmam lazım.
Granny uyandı bu arada. Granny uyandı.
Uyandı mı?
Uyandı vallahi uyandı.
Oo, Playhouse'u buldum. Bu bana lazım değil. Burada ne var? Çağrı çekiç yok. Çekici bulamadım.
Aa, geçmiş olsun boş yere indik kanalizasyon arkadaşlar.
Çekiç nerede olabilir? Aa burada tam çekici buldum Çağrı, buldum buldum.
<laughs> Ya tüh ya arkadaşlar bulmuş ya.
Benim amacım senin Teddy'yi alıp kaçmandı ya.
Evet.
Keşke seni uyandırabilsem Çağrı şu an.
Vallahi, vallahi inşallah abi bir dahaki sefere denk düşerse uyandırırsın. Bu arada Granny yukarıya geliyor abi.
E ya sen çok yakalandın.
Granny yukarıya geliyor.
Yukarıya nereye? Yukarısı neresi ona göre?
Vallahi merdivenden bir yere çıktı ama nereye çıktı bilmiyorum.
Emin misin?
Vallahi merdivenden bir yere çıktı abi onu sana söyleyeyim.
Aha Çağrı çubuğu da buldum.
Halen arıyorum.
Bir hayırlı olsun alırım. Bir hayırlı olsun alırım.
Vallahi bir hayırlı olsun gerçekten.
Cidden bize bir hayırlı olsun. Bir de son günden gidiyorum ha, biliyor musun?
Artık kaçışı ben de göz şeyle bekliyorum abi.
Son günden kaçıyorum ha.
Vallahi son günden beraber kaçmak güzel olurdu arkadaşlar ama işte bir dahaki dediğim gibi yem artık sen olacağın için.
Çağrı'yı yem etmeseydik iyiydi değil mi Çağrı?
<laughs> Valla ben yem olmasaydım gerçekten çok iyiydi.
Şimdi Granny'nin kafasını karıştırmam lazım.
Aa,
Granny diğer taraftan gelebilir. Şimdi şunu alalım.
çok şüpheli diyorsun. He.
Dur şunu alalım.
Sen nereden kaçacaksın bu arada abi?
Vallahi arabayla gidecektim. Sonra kanalizasyon diye değiştirdim Çağrı. Nasıl oldu bilmiyorum.
Tamam güzel. Vallahi yani ilginç bir şey. İlginç. Gerçekten ilginçmiş.
Arabayla karar verdik, kanalizasyona gidiyoruz. Ama malzemeleri hemen buldum ondan dolayı.
Vallahi ben de başladım.
Hadi hadi.
Ben de başladım bana arabayı vermiyorsun bari burada araba sürerim o da yok.
Çağrı aşağı gitmesi lazım.
<laughs>
Granny gelecek. Çağrı gitmiyor. Makas inmiyor aşağı.
Aha geç. Aa, abi bakayım Granny nerede? Granny'nin halen ses yok.
Ay tamam tamam. Tamam ben gidiyorum.
Granny, Granny şu silah aldığın yerden Granny şu silah aldığın yerden duruyor orada.
İndim vallahi. Aşağı indim. Tamam ben kanalizasyondayım. Tam kanalizasyona indim ben Çağrı.
Artık diğer örümcek de şeysine.
Aynen. Bizim muhatap, muhatabımız örümcek arkadaşlar.
Örümcek kendi etrafında dolaşıyor.
Bakalım örümcekten gidebilecek miyiz? Tamam. Tüm malzemeleri aşağı indirdim Çağrı.
Bu örümcek kim abi?
Bu işte Granny annesi ya da kızı olması lazım. İzleyiciler söylesin.
He, ben de bilmiyorum yani ondan dolayı.
Arkadaşlar bu arada bu videoya bu videoya bin like gelirse Çağrı ile beraber.
Arkadaşlar bu örümcekler kim?
Oo, bir dakika.
Ay, yakalandım mı? Yakalandım.
Hayır.
<laughs> Ya o arkadaşlar yakalanmamış ya. Ben dedim yakalandı, örümcek sesi geldi. <laughs>
Ben öyle hemen yakalanmam. Hayırdır ya.
Ya olur, yakalanırsın ya, olur mu?
Cü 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 örümcek gitsin bir. Çağrı'yla beraber diğer videoların devamı için arkadaşlar bu videoya iki bin like gelsin, üç bin like gelsin. Herkes sonuna kadar izlesin.
Evet arkadaşlar. Bu arada videoyu da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni kişiler için, yeni Granny severler için. Lütfen diğer videoları paylaşmayı unutmayın.
Aynen. Çağrı anahtarla diğer yeri açtım. Şimdi ne var biliyor musun?
Ne var abi?
Çubuk ve makas kaldı sırada. Onları da götürürsem tamamdır.
Hmm.
Tek onlar kaldı şu an eksik.
İnşallah bulursun abi. <laughs> Yani inşallah bulursun.
<laughs> Az kala Çağrı örümceğe yakalanıyordum.
<laughs> Allah sen ona da yakalansan da artık.
Ben kanalizasyondayım, sen beni görebiliyor musun?
Ben seni arıyorum şu an, sen neredesin diye bakıyorum da kanalizasyonu dik dik arıyorum. Ama vallahi örümceğin sesi geldi.
Aa, geliyor.
Koş abi koş koş koş, durma oradan, girdi içeri.
Tamam, görmedi beni.
Gördüm seni. Vallahi az kalsın örümceğe gidiyordu arkadaşlar abi. Örümcek şu an senin çık. Orada orada gitme gitme dur.
Az kala görüyordu Çağrı.
<laughs> Yine ben.
Az kalmıştı yine.
Ya keşke sussaydım, o da yamulsaydı ya. <laughs> Vallahi.
Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Ve kanalizasyondan Çağrı kaçtım. Bir alkış, bir helal olsun bize.
Kaçtın mı abi? O... Abi ver coşkuyu, çevir kolu hadi gidelim.
Tun tun tun.
Çevir kolu, ver coşkuyu.
Tun tun tun. Tun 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 tun. <laughs>
Evet arkadaşlar, kanalizasyondan kaçışımızı başarmış bulunuyoruz.
Granny Multiplayer'de gördüğünüz gibi arkadaşlar online oyunda kardeşim ile beraber Çağrı ne kadar yakalansa da Granny'den kaçmayı başardık. Bu videonun devamı için iki bin like bekliyorum. Beraber oynamamı istediğiniz oyunları yorum olarak atın. Biz de oyunları oynayalım. Hoşça kalın.
Bay bay.